Var mı zor gibisi?
Ya.
Serinliğin lezzeti.
Ölsen kurtulursun. Öldürmüyor da. Yataklarda süründürüyor.
Kanser. Bu şekilde yataklarda sürünüyoruz.
Bu olmasa yaşayamam.
Yıllarca sigara içenler anlatıyor. Sigaranın kendilerini nasıl yavaş yavaş çürüttüğünü herkesin görmesini istiyorlar.
Görebiliyor musun arkadaşım?
Nedir bu?
Ciğerim bu benim. Ne kadar ciğer kalmış.
Bitti mi diyorsun?
Bitti.
Ama bu yatakta yatmaktansa ölüm temizlik.
Türkiye sigara illetinden kurtulmak için tarihinin en büyük savaşını veriyor. Uygulamaya konulan yeni yasa sadece sigara içmeyenleri değil, içenleri de büyük bir felaketten korumayı hedefliyor. Ancak yıllarca sigara içenler bundan önce neredeydiniz diyor.
Keşke bunu ne bileyim bundan otuz sene önceki hükümetler de yapsaydı. Geç kaldı. Bizi, bizi, bize geç kaldı.
Kaybolan sağlıklarına yeniden kavuşabilmek hepsinin ümidi. Eski günleri geri getirebilmekse mümkün görünmüyor. Sigaranın açtığı yaralar kolay kapanmıyor.
Düşmanıma tavsiye etmem, içmesinler. Yazık günah yana bak, ben içmediğim halde kendi halim çok kötü.
Sigaranın zararlarını doktorlar bıkmadan usanmadan anlatıyor. Bu işin en çok çilesini çekenlerden biri de Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Sedat Altın.
Beyin hücresinden tırnağa kadar vücutta etkilemediği hücre, doku, e, organ yok. Yani bütün organlarımızı hasar bırakıyor. Çünkü içerisinde dört binden fazla zarar verici madde var. Yaklaşık iki yüz elli tane kanser yapıcı madde var.
Altın, sigaranın zararlarından dolayı hastalanan ve yatağa düşenlerle ilgili ürkütücü bir oran veriyor.
Hastanemiz bir göğüs hastalıkları hastanesi ve dört yüz yirmi yataklı. E, yat-, hastalarımızın yaklaşık yüzde seksen beş ila doksanı sigara nedeniyle yatıyor. Yani sigaraya bağlı hastalıklardan dolayı yatıyor.
Dolayısıyla uzmanlar, rakamlar ve de mağdurlar aynı şeyi söylüyor. Geç kalmadan sigaranı söndür. Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.